Merhaba arkadaşlar. Bu anlatımdaki sorumuz yine Touchstone 1 kitabımızın bu sefer ikinci ünitesinden bir soru. Şimdi sorumuzu görelim. A ve B konuşuyorlar. A nokta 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 your phone number diye sormuş ve B cevap vermiş. It is 6384217. Şimdi burada sorumuza bakacak olursak, which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru şekilde tamamlar? Sorumuza geri dönersek, nokta nokta your phone number, senin telefon numaran. Burada phone number zamirlerden düşündüğümüzde it'tir. Ve B kişisi it is dediğinde buradaki it gene telephone number'a, yani telefon numarasına atıf yapmaktadır. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkı what are, B what is, C are we, D how is ve E is şıklarından oluşmakta. Şimdi A şıkkı olması için, what are olması için number kelimesinden sonra s takısı olmalıydı. Yani ismimiz plural, çoğul olmalıydı. Bu olmadığı için o yüzden A şıkkını eliyoruz. C şıkkına bakacak olursak are we soru kalıbımız burada da uymamaktadır. Çünkü hem we hem de your phone number aynı cümlede yer alamaz. O yüzden C şıkkı da uygun değildir. How is, nasıl ve is de yine aynı şekilde uygun şıklar değildir. Burada doğru olan şıkkımız B şıkkı. What is your phone number? Yani Türkçe çevirisiyle senin telefon numaran nedir olmalıdır.